Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Patiğimizi buradan başlayıp devam edip taban yapıp topuktan buradan bitirdik arkadaşlar. Bu patiğim yine benim el ölçülerime göre 37-38 numaralara oldu. Sizler daha büyük yapmak isterseniz benim verdiğim sayıdan 5 ya da 10 ilmek fazla başlayabilirsiniz. El ölçünüze göre sıkı örüyorsanız 10 ilmek başlayın. Eliniz gevşekse 5 ilmek fazla başlayabilirsiniz. Patiğimi yapmak için bir siyah patikli ipim var. Bir de şöyle pembe simli ipim var. 3 numara şişim var. Kenar oyasını gitmek için tığım var. Ben şöyle 60 ilmek atıp şişime 2 sıra haroşa ördüm arkadaşlar. Sizler nasıl başlıyorsanız 60 ilmek atın. 2 sıra haroşa ördükten sonra patiğimizin iç tarafına gelecek yerden pembeyle bir sıra örüyoruz. Ben pembeyle devam ediyorum. Patiğimizin modeli hariç diğer tarafları haroşa devam ediyor. Sadece modelde düz ve ters örgü yapıyoruz. Şimdi bu sıramı başa kadar devam edip bir sırada düzünden ters olarak örüp geliyorum. Bu sıramı tamamladım. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp diğer ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bir sıra pembeyle dolaştıktan sonra iki sırada yine siyahla devam ediyorum. İki sıraya tamamlayıp geliyorum. İki sıra haroşadan sonra iç tarafında patiğimin 25 ilmek ördüm arkadaşlar. 25 ilmek de bu tarafta kalıyor. Ortada 10 ilmek. 10 ilmeği de bitireceğiz. Şuradaki işlemi yapıyoruz şimdi. 25 ilmekten sonra 2 ilmeği birlikte örüyorum. Ördüğüm ilmeği geri şişime takıp tekrar ikisini birlikte örüyorum. Bu şekilde 10 tane ilmeği bitiriyorum. 8, 20, 22, 24, 25. 10 tane ilmeği bitirdik. Bu 25 ilmeği sıra sonuna kadar örüp tekrar buraya kadar örüp geliyorum.
Bitirdiğim yere geldim. Buraya 20 tane ilmek atıyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmek attım. 10 daha atıyorum. 20 ilmeğe tamamlıyorum. 20 ilmek attıktan sonra örmeye devam ediyorum. Bu sıramı tamamlayıp bir sıra tersinden, bir sıra düzünden, bir sıra daha tersinden örüp iki sıra haroşa olunca burada üçüncü sırada modele geçiyorum. Böyle iki sıra haroşa örüp geliyorum. İki sıra haroşa ördüm. Siyahlı arkadaşlar, şu işlemden sonra iki sıra ördüm. Üçüncü sırada modele geçiyorum. Pembe ipimi şöyle biraz buradan uzun kestim ki burada topukta yine bir sıra pembe öreceğiz. Onun için biraz uzun kestim. Şimdi pembe ipimi buraya bağladım. 25 ilmek ördüm yine. 26. ilmeğe modeli yapıyorum. Şöyle ilk baştan bir düz, sonra bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bir ilmekten 5 tane ilmek yapıyorum. Şu şekilde. Sonra ipimi arkaya alıp siyah ipimi ön tarafa alıyorum. 2 tane siyah ilmek örüyorum. Yine aynı şekilde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 5 ilmek yapıyorum bir ilmekte. Yine siyahla 2 ilmek örüyorum. Pembe ipimi arka tarafa alıyorum. Tekrar aynı şekilde bu şimdi 3 tane oldu. 4 tane de aynı işlemi yapıyorum. 7'ye tamamladım modellerimi. Şimdi siyahlarla devam ediyorum. Bu sıramı yine sıra sonuna kadar örüp tekrar modele kadar örüp geliyorum.
Modele bir ilmek kalınca pembe ipimi şöyle dolaştırıyorum. Bir ilmeği de örüyorum. Bu sıramda pembeleri pembeyle, siyahları siyahla örüyorum. Bu sıramı yine başa kadar gidip sıra sonuna kadar gidip geri örüp geliyorum modele kadar. Modele yine bir ilmek kalınca şu şekilde yine ilk baştan ilmeğimi ipimi dolaştırıyorum. Bir ilmeği örüp diğer pembe ilmekleri burada düz olarak örüyorum. Siyahları yine ters olarak örüyorum. Diğer ilmekleri de aynı şekilde örüp tekrar yine sıra sonuna kadar örüp modele kadar örüp geliyorum. Modele kadar örüp geldim. Şimdi modeli 3 sıra ördük arkadaşlar. Bir düzünde modeli kurduk, tersinde ördük, düzünde de ördük. Şimdi tersindeyiz. Şu şekilde ilk pembeyi pembe örüyorum. Arada bir siyah örüyorum. Tekrar bir pembe örüyorum. Bir siyah örüyorum, bir pembe örüyorum. Burada 5 ilmek var modelimizde. 3 pembe, 2 siyah yapıyoruz. Tekrar 2 siyahı örüyorum. Aradaki bir pembe örüyorum, bir siyah örüyorum, bir pembe örüyorum, bir siyah örüyorum, bir pembe örüyorum. Arada 2 siyah örüyorum. Tekrar bir pembe, bir siyah, bir pembe, bir siyah örüyorum.
Bu şişimi böyle tamamlayıp yine modele kadar örüyorum. Modelde de yine aynı şekilde rengi rengine pembeleri düz örüp siyahları ters örgü örüp bu şekilde iki şiş daha örüyorum. Bir tersinden bir düzünden devam ediyorum. Tersinden sıramı tamamladım, düzüne geldim. Burada da aynı şekilde rengi rengine örüyoruz. Sadece pembeli ilmekleri düz olarak, siyahları ters olarak örüyorum. Böyle bu sıramı da tamamlayıp tekrar modele kadar örüp geliyorum. Sıramı tamamlayıp bir sırada geri örüp geldim. Şimdi bu sıramda ilk pembeyi siyah yapıyorum. Şu şekilde göstereyim. Siyahı pembe örüyorum. Pembeleri burada siyah yapıp siyahları pembe örüyorum. Aradaki iki siyahı örüyorum. Bu pembe olan ilmeği de siyah örüyorum. Siyahı pembe örüyorum. Pembeyi siyah örüyorum. Burada arada iki siyah vardı. Onunla beraber 4 siyah oluyor. Modelde 3 pembe vardı. 3 pembeyi siyah örüp siyahları pembe örüyoruz. 2 pembe olmuş oluyor modelde. Şimdi bir dahaki sıramızda tek pembe yapacağız. Bu şekilde şimdi bu sıramı tamamlıyorum. Yine düzünden de pembeleri düz örüp siyahları ters olarak örüyorum. Tekrar pembeye kadar örüp geliyorum. Tersinden bir düzünden ördüm. Şimdi modeli şurada ikişer pembe var. Birer pembeye düşürüyoruz. İlk pembeyi siyah örüyorum. Bu siyahı pembe örüyorum.
Pembeyi şöyle siyahın üstüne koyup örüyorum ki arada çok uzamasın. Bu pembeyi de siyah örüp şu modelin tam ortasındaki siyahı pembe örüyorum. Pembeyi siyah ördüm. Burada siyahlar şöyle 6'ya çıkıyor arkadaşlar. 2, 4, 6 siyah bir pembe örüyoruz. Modelin son sırasındayız. Yine şöyle ipimi dolaştırıyorum. Pembeyi siyah ördüm. Siyahı pembe örüyorum. Aynı şekilde pembeyi siyah, siyahı pembe örüyorum. Şöyle göstereyim modeli. Şöyle ilk baştan 3 tane pembeydi. Arada siyahlar vardı. Şimdi sonra 2 pembe, arada yine siyah var. Burada son sıramızdayız. Bir siyahı pembe örüyoruz. Diğerlerini siyah örüyoruz. Şimdi bu sıramı da böyle tamamlayıp yine düzünden pembeleri düz örüp siyahları ters örgü olarak örüp geliyorum. Tersinden sıramı tamamladım, düzündeyim. Şimdi yine burada da pembe ipimi şöyle dolaştırıyorum arkadaşlar. Siyahımın altında bırakıyorum, alttan yürütüyorum. Burada bir tek pembe ilmeğim var. Onu yine düz olarak pembeyle örüyorum. Tekrar 4 siyah ilmek örüp şu şekilde dolaştırıyorum. 4 ilmek daha örüyorum. Bir pembe ilmeği düz olarak örüyorum. Bu sıramı tamamlayınca pembe ipimle modelim bitmiş oluyor. Pembe ipimi kesip siyahla devam edeceğim. Modeli tamamladım arkadaşlar. Bundan sonra siyah iple devam ediyorum. 4 sıra haroşa ördükten sonra 6 tane daha artırma yapıyorum. Burada modelin şuralarında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane artırma yapıyorum. Ondan sonra devam ediyorum. 2 sıra daha örüp tabana geçiyorum arkadaşlar. Ben örmeye devam ediyorum.
Dördüncü sırada görüşelim. Modelden sonra örmeye devam ediyorum siyah ipimle. Şimdi dördüncü sıradayım. Burada 6 tane artırma yapacağım. Şimdi şöyle modelin ortasına geldim. Bir artırıyorum. Öbür modelin ortasına kadar örüyorum. Şimdi buraya gelince burada da bir artırma yapıyorum. Şöyle bakalım. Şurada bir artırma, şurada bir artırma, bir şöyle her modelin arasında bir artırma yapıyorum. 6 artırma yapıyorum. Artırmadan sonra yine örmeye devam ediyorum. Bu modelden sonra 6 sıra haroşa ördüm arkadaşlar. Şimdi 4. sıradayım. 6 sıraya tamamlayıp geliyorum. 6 sıra ördükten sonra taban yapımına geçiyorum. Modelden sonra 6 sıra haroşa ördüm arkadaşlar. Şimdi taban yapımına geçiyorum. 46 ilmek ördüm. 46 ilmek de bu tarafta kalıyor. Ortada 12 ilmek kalıyor. 12 ilmeği de 10 ilmeği düşürüyorum. Şöyle ikisini birlikte ördüm. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ilmekle ikisini birlikte örüyorum. 10 ilmekle tabana devam edeceğim. İki kenarda 46 ilmek var. Şimdi geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp 10. ilmeğe kadar örüyorum. Bu 10. ilmek, ikisini birlikte örüyorum. Kenarındakiyle geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıp 10. ilmeğe kadar örüyorum. Bu 10. ilmek yine kenarındakiyle ikisini birlikte örüyorum. Buradan da geri dönüyorum. Taban yapımı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradan geri dönüp birer ilmek eksilterek devam ediyoruz. Bu sıralar şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 22, 23. sırada bir ilmek eksiltiyorum. Şu 10 ilmeği 9'a düşürüyorum. Sonra 3 sıra örüp bir ilmek daha eksiltiyorum. 2 sıra örüp bir ilmek daha eksiltiyorum. Topuğa kadar arkadaşlar 6 ilmeğe düşürüyorum bu 10 ilmeği. Başka bir işlem yok burada. Bu şekilde topuğa kadar devam örüyorum.
Anlattığım gibi patiğimin tabanını ördüm arkadaşlar. İlmekleri bitti. 6 ilmeğim kaldı, taban yaptım. Şimdi iki kenardan ilmek çıkartarak topuğa devam edeceğim. Şu şekilde birinci ilmeğimizi çıkarıp geri dönüyorum. Yine ikisini birlikte örüp kenarındakiyle 6 ilmeği örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıyorum. Burada her haroşa sırasının arasından bir ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp kenarındaki ilmekle birlikte örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Şimdi bu topuğu da böyle devam ediyoruz. Bunu da şöyle anlatayım. Yine bu tabandaki gibi 6 ilmekle 7 sıra devam ediyorum. 7 sıra burada iki kenardan ilmek çıkartıp eksilttikten sonra 6 ilmeği sonra ikisini birlikte örüyorum. 5 ilmek kalıyor. Sonra 2-3 sıra ördükten sonra tekrar ikisini birlikte örüyorum. 4 ilmek kalıyor bu 6 ilmekten. 2 sıra ördükten sonra tekrar bir daha ikisini birlikte örüyorum. En son burada 3 ilmekle bitiriyorum. Bu pembeye gelince yine bir sıra pembeyle örüyorum. Burada iplik bırakmıştım şöyle. Bu topuğu da bu şekilde devam ediyorum. Şöyle bir daha göstereyim. 7 sıra ördüm. Şimdi çıkarttım ilmekle yine kenarındakini birlikte örüp bir ilmek daha örüyorum. 2 tane birlikte örüyorum. Şimdi burada 6 ilmek vardı, 5 ilmek kaldı. Yine iki kenardan ilmek çıkartıp örmeye devam ediyorum. Aynı şekilde bu pembe sırama kadar 4 ilmek bırakıyorum. Pardon, pembeye kadar 3 ilmek bırakıyorum. Burada 3 ilmekle bitiriyorum patiğimi. Şimdi iki sefer daha burada eksiltme yapıyorum. Şöyle iki sıra ördükten sonra bir daha, iki sıra ördükten sonra bir daha eksiltelim. 3 ilmek kaldı şişimde. Şimdi pembe ipimle bu sıramı tamamlıyorum.
Bu şekilde pembe sıramı da tamamladım. Şimdi bir sıra daha siyahla devam ediyorum. Buradan son ilmeğimi çıkarıyorum artık. Bitirme işlemini yapıyorum. İkisini birlikte ördüm. Ördüğüm ilmeği şişime takıp yine ikisini birlikte örüyorum. Buradan da son ilmeği çıkarıp geri dönüp ikisini birlikte örüyorum. İpimi kesip kenar oyasına geçiyorum. Buradan başlıyorum oyasını yapmaya. Şu şekilde tutturdum. Bir kere çektirdim. Burada iki sıra haroşa var siyah ipimle. Onun birinci sırasından devam ediyorum. Kenar oyası böyle arkadaşlar. Bunu sıra sonuna kadar devam örüyorum. Oyamı tamamladım. Şöyle geçiş yapıyorum. İpimi kesip saklattırıyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.